Solfej eğer yaz ayları yaklaşıyorsa öğrenmeniz gereken bir şey. Çünkü romantik şarkıları çalabilmeniz için solfej e, işinize yarayacak. Ben genellikle solfeji çok fazla e, kullanmasam da e, kendi gitar çalışımda tabii ki bazı parçalarda şey biraz ben daha artık süsleme tarzında mesela solfej atmaya çalışıyorum. Mesela bir şey söylediğim zaman bu şekilde değil de mesela. Beste yapıyorum şu an. <laughs> Dediğim gibi şimdi arpejde e, dediğim gibi biraz daha böyle yavaş e, şey yapmanız gerekiyor. En üst tele vurun. Aslında arpejin hepsinin farklı farklı vuruş şekilleri var. Ben bunların hepsini ayrı ayrı şu şöyle bu böyle diye göstermeyeceğim. Zamanla ya da internetten sizler isterseniz çok daha böyle derinlemesine de bakabilirsiniz. Çünkü bu benimce kendi görüşümce e, yavaş yavaş zamanla oturan bir şey. Tabii ki bunun şeyi var. Mi akoruna basıyorsanız beşinci tel, üçüncü tel, ikinci tel, birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel olarak giderken La akoruna bastığınızda aynı şekilde gitmiyor. Gibi gibi her nasılsa e, burada anlatmaya çalıştığım şey akorları basarken arkadaşlar biraz daha böyle. Şimdi e, şöyle arpejde genellikle ben dediğim gibi şey akorları daha çok seviyorum ama mesela dediğim gibi daha demin İstanbul'da sonbahar çaldık, öğrenmiş olduğumuz re akoru mesela. Akşama doğru, sonra la akoru, azalırsa yağmur, sonra yine re akoru, Kız Kulesi ve adalar, yine la akoru. Ah burada olsan, yine la akoru. Çok güzel hala. Mi akoru, mi majör. İstanbul'da. Bazen böyle şey yapabiliyorsunuz. Şarkının durması için böyle hafif bir şey yapabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Sonbahar deyip la akoruna geçiyorsunuz. Hmm. Bakın ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Yani bakın tekrardan sizlere söyleyeyim. Şuradan daha net görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsa çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Yani dediğim gibi bu, bu şarkıları aslında bakarak aynısını arpej şeklinde gidebilirsiniz. Çok daha şarkı oturttuğunuz zaman size daha güzel şeyler de verecektir. E, farklı farklı şarkıların genellikle solo arpej karışımı da var. E, onlar da çok güzel. Yani sırf e, hem arpej atıyorsunuz mesela gibi gibi derken bu şarkılar sürekli olarak arkadaşlar birleştirip de bir saatten sonra çalmaya başlarsınız. Çokça Türkiye'de e, özellikle e, Haluk Levent seviyorsanız bayağı çalabileceğiniz arpej şarkısı var böyle. Kendimi esir aldım. Yani Haluk Levent repertuarını bitirin. Tabii ki yabancı da söyleyeceksiniz. Çokça yabancı şarkı da var aynı şekilde. Arpejde dikkat edilmesi gereken şey biraz sizin kontrolünüz şarkıya göre. Yani şarkıyı şu şekilde gitmeyin. Mesela şarkının temposuna göre bazı yerlerde gidebilirsiniz. Her nasılsa mesela bazen bu tempolu arpejlerden de öyle şey de yapabilirsiniz. Umarım faydalıdır. Soloya geçelim artık yavaş yavaş. Parmaklarımız ısınmaya başladı çünkü. Soloda görüşmek dileğiyle.